Yenişehir'de yeni yıl alarmı. Diyarbakır Yenişehir Belediyesi, yeni yıl kutlamaları öncesinde vatandaşların alışveriş için yoğun olarak kullandığı işletmelere yönelik denetimlerini sıklaştırdı. Yenişehir Kaymakamı ve Belediye Başkanı Murat Beşikçi'nin talimatları ile Yenişehir Belediyesi zabıta ekipleri ilçede yeni yıl kutlamaları öncesinde vatandaşların alışveriş için yoğun olarak kullandığı işletmelere yönelik fahiş fiyat ile ürünlerdeki son kullanım tarihlerini denetledi. Zabıta ekiplerinin sabahın erken saatlerinde başlayan denetimlerinde, işletmelerde başta fahiş fiyat ve stokçuluk olmak üzere gıda güvenliği, hijyen ve bandrol kontrolü gerçekleştirildi. İlçe genelindeki market, manav, pastane, fırın ve kuruyemişçilerde güvenilir gıda ürünlerinin kontrollerinin gün boyunca aralıksız bir şekil sürdürüleceğini belirten Beşikçi, kurallara uymayan işletmeler için yasal işlem yapılacağı uyarısında bulundu. Beşikçi, zabıta ekiplerimiz işletmelerimizde başta fahiş fiyat kontrolü olmak üzere hijyen belgesi, iş yeri açma izin belgesi, yangın tüpü, çalışanların bonekönlük kullanımı ve genel kılık kıyafete uygunluk kriterlerini de karşılayıp karşılamadığını tek tek kontrol etmektedirler. Vatandaşlarımızın yeni yıl alışverişlerini güvenli ve sağlıklı ortamlarda yapabilmesi için bu denetimlerimizi gün boyu gerçekleştireceğiz. İlçemizde hem vatandaşlarımızın hem de esnaflarımızın hakkını korumak için çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde yürüteceğiz, şeklinde konuştu.